Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman'ın Seher'le beraber olmasını destekliyorsanız, İkbal ve Zuhal'in diziden ayrılmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Gerçeklerin ortaya çıkması için ne yapacaklar? Seher canına kıyacak mı? Yaman gerçekleri öğrenince Seher'e ne yapacak? Yaman ve Seher'i sevindirecek olay ne olacak? Ali ve Kiraz evlenecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman artık asla Seher'e güvenmeyecek. Çünkü Yaman'ın Seher'e olan güveni tamamen kayboldu. En son Nedim Yaman'a dosyaların gerçek olduğunu dile getirmişti. Çünkü burada Nedim'in dosyaları gizlediğini düşünüyorum. Her şeyde Seher'in üstüne kalması üzerine plan kurulmuştu. Ayrıca Yaman'ın annesinden gördüğü şiddet Seher'e olan güvenini tamamen yok etti. Hatta Yaman Seher'in kendisini Selim ile aldattığına inanacak. Bu yüzden Yaman Seher'e ağır sözler söyleyecek. Seher, Yaman'ın neden kendisiyle böyle davrandığını anlamayacak. Seher bir peri masalının içinde kendisini bulmuşken aniden her şey bir felakete dönüşecek. Seher birkaç defa Yaman'a bu hakaretleri neden yaptığını soracak. Ama Yaman asla Seher'e şimdilik hiçbir şey anlatmayacak. Seher de çaresiz bir şekilde bu hakaretler ve suçlamalara katlanacak. Çünkü Seher Yusuf'un üzülmemesi için Yaman'ı terk etmeyecek. Zuhal ve İkbal de Yaman ve Seher'in ayrılmadığını görünce iyice sinirlenecek. Hatta bunu Yaman'a sorduklarında Yaman onlara kanıtlara inanmadığını belirtecek. Bunu duyan İkbal ve Zuhal iyice sinirlenecek. Çünkü nasıl olur da Yaman'ın Seher'i kovmadıklarını düşünecek. Ama sonradan İkbal Yaman ve Seher'i gözlem altına alacak ve İkbal onların bir açığını bulmaya çalışacak. Tabi İkbal Yaman'ın Seher'e hakaretlerini görünce çok sevinecek. Eğer Yaman Seher'e güvenmezse her şeyini kaybedecek. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine neden böyle davrandığını Zuhal'den öğrenecek. Seher Yaman'ın kendisini bir para avcısı olarak gördüğünü bilecek. Bunun üzerine Seher Yaman'a hesap sormaya gidecek. Yaman da Seher'e tekrardan hakaretler edecek. Seher de bu hakaretlere dayanamayacak. Ardından Seher Yaman'ı terk edecek. Ama Seher bu süreçte yaşadıkları olaylardan çok etkilenecek. Hatta Seher'in psikolojisi alt üst olacak. Bunun üzerine Seher intihar etmeye karar verecek. Ama Seher'in Yusuf sevgisi buna engel olacak. Yani son anda Seher intihar etmekten vazgeçecek. Seher'in Yaman'ın hayatından çıkmasıyla Yaman alt üst olacak. Yaman bu acıya dayanamayıp eski hayatına tekrardan dönecek. Bu savaş herkesin sonunu getirecek. Eğer Yaman gerçekleri öğrenmezse Seher'in ömrünün sonuna kadar kaybedecek. Zuhal de Yaman ve Seher'in ayrıldığını görünce çok sevinecek. Çünkü Zuhal'in tek amacı Yaman'ı elde etmektir. Bu amacına ulaşmak için her yolu deneyecek. Hatta Zuhal bu sürede Yaman'ı baştan çıkarmaya çalışacak. Yaman ise ilk başlarda Zuhal'e bir şans vermeyecek. Ama sonradan Yaman Seher'in kendisini aldattığını düşünecek. Yaman Seher'den intikam almak için Zuhal ile birlikte olacak. Ama bu birliktelik Zuhal'in sonu olacak. Çünkü Yaman hata yaptığını zamanla fark edecek. Bunun üzerine de Yaman Zuhal'i terk edecek.
Zuhal Yaman'ın kendisini terk etmesiyle sinir krizi geçirecek. Bu sefer Zuhal akli dengesini tamamen kaybedecek. Hatta Zuhal bu acıya dayanamayıp intihar edecek. Yani Zuhal yaptığı tüm kötülüklerin cezasını çekecek. Bundan sonra Zuhal ölerek diziye veda edecek. İkbal ise Zuhal'in ölümüyle artık daha kötü olacak. Çünkü İkbal için her şeyden önemli olan kişi Zuhal'di. İkbal Zuhal'in ölümüne Yaman'ın neden olduğunu düşünecek ve yaşadığı süre boyunca Yaman'a felaket dolu günler yaşatacak. Hatta İkbal Seher'den intikam almaya yemin edecek. Yaman ve Seher İkbal tehlikesinin farkına varmazsa ciddi zarar görecekler. Ayrıca Seher'e Fırat, Ali ve Nadire anne destek olacak. Seher Yusuf'un velayetini almak için yine istekte bulunacak. Sosyal hizmetlerde Yaman'ın kötü yüzünü görecek. Bunun üzerine sosyal hizmetler yeniden kararlarını değiştirecek. Yani Yusuf'un velayeti de büyük bir tehlikede olacak. Ama Seher, Ali'nin sayesinde Yusuf'un velayetini yeniden almaya çalışacak. Sosyal hizmetler Ali sayesinde Yusuf Seher'e verecek. Gerçekler şimdilik ortaya çıkmasa da yakında ortaya çıkacak. Çünkü önceki bölümde konağa yeni bir çalışan gelmişti. Bu çalışan konağın yeni bahçıvanıydı. Bu kişi okuma yazma bilmiyordu. Ayrıca bu kişi konuşamıyordu. Önümüzdeki bölümde Seher konaktaki işleri yapacak. Seher bahçe işleriyle de ilgilenecek. Bu sırada Seher konağın yeni bahçıvanı ile tanışacak. Bu kişi Seher'in temiz kalbini görecek. Seher de yeni bahçıvanın iyi birisi olduğunu anlayacak. Bu yüzden Seher bahçıvana sayısız iyilik edecek. Ayrıca Seher bu kişinin eğitim almadığını fark edecek. Yani Seher bahçıvanın okuma yazmasının olmadığının farkına varacak. Bunun üzerine Seher ona yazmayı öğretecek. Bu sayede bahçıvan yazmayı öğrenmeye çalışacak ve Seher'in yaptığı bu iyiliği asla unutmayacak. Büyük ihtimalle bahçıvan İkbal ve Zuhal'in sürekli yaptığı planları duyacak. Hatta bahçıvan Zuhal ve İkbal'in tüm kötülüklerini de görecek. Bu sebeplerle bahçıvan okuma yazma da bildiği için her şeyi Cenger'e yazacak. Cenger de bu yeni kişi sayesinde olanların gerçek yüzünü öğrenecek. Cenger Yaman'ın yanına gidip tüm gerçekleri Yaman'a anlatacak. Bu nedenle İkbal ve Zuhal'in gerçek yüzü yakında ortaya çıkacak. Gerçekler ortaya çıkana kadar Ali ve İbrahim Seher için araştırma yapacak. Onlar gerçeğin peşine düştükçe Seher'in masum olduğunu öğrenecek. Ali Yaman'ın elindeki belgeler hakkında bir soruşturma başlatacak. Yani Ali gerçeklerin peşine düşecek. Ali gerçeklerin peşine düştüğü için tüm gerçekler ortaya çıkmaya başlayacak. Büyük ihtimalle Ali gerçeklerin ortaya çıkması için İbrahim'e bu görevi verecek. İbrahim ise Seher için elinden geleni yapacak. Bunun üzerine İbrahim banka kartlarının nerede kullanıldığını araştıracak. İbrahim gerçeklere ulaştıkça Zuhal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. İbrahim sonunda kamera kayıtlarına ulaşacak. Zuhal'in gerçek yüzü de sonunda ortaya çıkacak. Ayrıca Seher ve Selim'in ses kayıtlarını tekrardan kontrol edecek. Bunun sonucunda da ses kaydının sahte olduğu anlaşılacak ve ses kaydının sahte olduğuna dair bir belge oluşturulacak.
Ali ise gerçekleri öğrendiği gibi Kırımlı konağına gidecek. Yaman da Ali'yi karşısında gördüğünde ne olduğunu anlayamayacak. Ali de bulduğu tüm kanıtları Yaman'a gösterecek. Yaman ise sonunda gerçekleri öğrenecek. Yaman gerçekleri öğrendiğinde Nedim'in kendisine ihanet ettiğini düşünecek. Çünkü Nedim gerçekleri araştırırken büyük bir ihmal gösterdi. Eğer Nedim dikkatli olsaydı Zuhal uzmana rüşvet veremezdi. Nedim gerçeklerin peşine düşmekte kararlı olsaydı Yaman ve Seher ayrılmazdı. İşte bu nedenlerle Yaman Nedim'e büyük bir ceza verecek. Ayrıca Yaman Seher'e güvenmediği için büyük bir pişmanlık yaşayacak. Hatta Yaman Seher'in yüzüne dahi bakamaz hale gelecek. Arif Baba ise Seher'in peşine düşmezse onu kaybedeceğini belirtecek. Yaman da Seher'i kaybetmemek için Seher'den özür dileyecek. Hatta Yaman Seher'in kalbini onarmak için onun kapısından asla ayrılmayacak. Ama Seher asla Yaman'ı affetmeyecek. Çünkü Yaman'ın Seher'e güvenmemesi Seher'i çok üzmüştü. Ayrıca Seher'in aklına Yaman'ın tüm hakaretleri gelecek. Seher her defasında bu hakaretleri hatırlayıp üzülecek. Zaten Seher Yaman'ın psikolojik şiddetine uğramıştı. Bu durum Seher üzerinde büyük bir travmaya neden olacak. Yani Seher'in bunları atlatması çok zor olacak. Sonradan Seher Yusuf'u düşünecek ve Yusuf'un üzüldüğünü görünce hata yaptığını fark edecek. Bu yüzden Yusuf sayesinde Seher Yaman'ı affedecek. Seher konağa yeniden dönecek ve Yaman tekrardan hayata dönmüş gibi olacak. Seher konağa dönse bile Yaman ile konuşmayacak. Yaman da bunu gördükçe hatalarını hatırlayıp büyük bir pişmanlık yaşayacak. Sonradan Seher ve Yaman bir sürpriz ile bir araya gelecek. Çünkü Yaman Seher'e tanışma yıl dönümlerinde bir sürpriz yapacak. Bu sürpriz tanıştığı ve yaşadıkları güzel anları fotoğraflayıp ona verecek. Seher de bunları görünce çok duygulanacak. Seher Yaman'ın çabalarını gördükçe ona bir şans daha verecek. Yani Seher ve Yaman tekrardan kavuşacak. Bundan sonra Yaman asla Seher'i terk etmeyecek ve Yaman ne yaşanırsa yaşansın Seher'e güvenecek. Tabi Seher de her zaman Yaman'ın yanında olup ona destek olacak. Selim'i ise artık zorlu günler bekliyor. Çünkü Selim'in gerçek yüzünü herkes görecek ve bundan sonra kimse Selim'e güvenmeyecek. Peki sizce dosyaların sahte olduğu neden anlaşılmadı? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.